Günaydın. Ekonomi arasında Cuma günleri görmeye alışkın olduğunuz konuğumuz Doktor Aytunç Kocabalkan'ı bugün ağırlıyoruz. Aytunç Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, yayınlar.
Evet, yayına girmeden önce bir tweet attınız. Türkiye ekonomisini bir cümleyle özetler misiniz? Nasıl özetlersiniz diye. Ölmüşüm, ağlayanım yok. Kendim ettim, kendim buldum. Bunlar benim seçtiklerim. Takipçilerinizden gelen sizinkini merak ediyorum.
Ben tabii onları kadar bu konuda yaratıcı olamam. Türk insanının zekasına ve yaratıcılığına çok güvenmek lazım. Ben de bir Türk insanı olarak elimden geleni yapayım ama ben de umut bir strateji değildir diyeyim. Çünkü hani öyle gözlerdeki ışıkla falan ekonomi düzelmez maalesef. Umutlu olmak iyidir. Ekonomi açısından insanı ön plana koyup insan davranışlarının pozitife, olumluya dönmesi açısından bir güven yaratmak şüphesiz ki çok önemlidir. Ama durup dururken enflasyonla mücadele etmezken, bilimle, akılla yürümezken sadece umutla bu işler olmaz.
Şimdi Bakan Nebati diyor ki kur ve faizin üstesinden geldik, sıra enflasyonda. Üstesinden gelmek derken hani bu araçları kullanmamak mı üstesinden gelmek oluyor?
<laughs> Vallahi şöyle ifade etmek lazım. Ben Sayın Bakan'a buradan hakikaten seslenmek istiyorum. Sayın Bakanım, ben bildiğim konularda konuşurum. Ekonomi ve finans bildiğim konular içerisinde. Buna böyle baktığım zaman faiz ve kurun üstesinden geldiğin ben anlamıyorum. Çünkü kur korumalı mevduatla birlikte Türk lirasını yok sayıp her şeyi dövize endekslemek faizle mücadeleyi kazanmak değildir. %80 gecelik faize, %122 bileşik faize denk gelen bir faiz ödemek, Eurobondların 8,5'larda olduğu bir ülkede faizle başa çıkılmıştır demek bence doğru değil ya da ben anlamakta güçlük çekiyorum. Yine kurla ilgili olarak da kuru sürekli baskılayıp ondan sonra Türk lirası daha ne kadar değer kaybedebilir ki demek, bu da çok doğru değil. Çünkü enflasyonla Türk lirasında insanların alım gücü düştüğüne göre Türk lirasının da o oranda değer kaybetmesini beklemek gerekir. Gerçeklerin bir özelliği vardır. Er ya da geç ortaya çıkarlar.
Şimdi dediniz ki Türk lirasını yok sayarak, ama bir yandan da bu bütün süreç liralaşma süreci değil mi? Nasıl burada hani bir terslik mi var? Nedir?
Şöyle bir şey var. Ben şimdi tabii kendisini bir Sayın Bakanımızı bir bürokrat ve siyaset kimliğinden ziyade ekonomi ve finanstan anlayan bir insan olarak işleri doğru bir rayda oturtmak göreviyle biliyorum. Yoksa ülke hani seçime kadar ne maliyet öderse ödesin ama gitsin demek doğru değildir. Çünkü bir yeni ekonomik programla birlikte amacımız Türk lirasının rekabetçi olması ve cari açığı düşürmekti. Türkiye'de şu anda 30 milyar doları bulan bir cari açık beklentisi var. Bunun dışında ikiz açık dediğimiz cari açıkla birlikte bir de bakıldığında bütçe açığından bahsediyoruz. Türkiye'de milli gelire bakıldığında borç oranı çok düşüktür. Bu oran da yükseliyor. Siz esasında kurdan Türk lirasına geçtiğini zannettiğiniz insanlar kurdaki getirinin üstüne daha fazla değer bekledikleri için şu anda sadece Türk lirasında duruyormuş gibi gözüküyorlar. Siz onlara dövizin altında ya da enflasyonun altında getiri verirseniz onlar bir gün tekrar dövize dönerler.
Evet. Şimdi hani bir gün dönerler ama hani dönmeden önce ya da şu süreçte hani hep konuşuyoruz aslında ama bir kez daha konuşalım, birilerine faydası olsun istiyorum.
Evet.
Bu kadar enflasyonist bir ortamda nasıl korunacağız biz bu enflasyondan?
Evet. Korunmak çok mümkün değil. Bu sistem parası olanı daha zengin, parasız olanı daha fakir yapmak üzerine bir sonuç doğurdu maalesef. Umuyorum başta bu herhalde düşürülmemiştir. Yani bu maliyet çünkü ödenecek bir maliyet değildir. Ben Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan, vatanını seven ve bildiği konularda konuşan bir insan olarak insanların gelecekteki gelirlerinin, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün vatandaşlarının mal ve hizmet üretimlerinin gelecekteki değerlerini bugünkü borca yenik düşüren ve bunları borç ödemesine yönlendiren bir sistemde nasıl korunulacağını vatandaşımızın sadece parası olanların bildiğini düşünüyorum. Onlar da gidiyorlar bu real asset dediğimiz gerçek varlıklara yatırım yapıyorlar. Gayrimenkul almaya çalışıyorlar. Altın almaya çalışıyorlar. Yoksa hani liralaşmak falan değildir bu. Yani KKM'deki Türk lirası mevduat artışı bir Türk liralaşmak değildir. Dövize endeksli bir siz enstrüman ürettiyseniz yani al takke ver külah yapıyorsunuz gibidir. Yani faizi arttırmıyorum diyorsunuz. Bugün bir şirket gitsin ya da biz gidelim bir şekilde bir faiz almaya çalışalım ve borçlanmaya çalışalım. Bu faizler çok yukarıda. Dolayısıyla Türkiye'nin borç yükü de arttığına göre bir şekilde borç nasıl artar? Fazla borçlarınız artar. Borcun maliyeti artarsa artar. İkisi de artıyor. Demek ki bir şekilde bu maliyeti biz faiz olarak zaten ödüyoruz.
Şimdi bir de hani bu ortamda altın en büyük panzehirlerden biri diyoruz.
Doğru.
Bir yandan da işte kripto paralara da gittikçe yine enflasyondan korunma aracı olarak yönelim devam ediyor. Ne dersiniz hani orada şu kısa vade için yatırımlara?
Ben kripto yatırımlarının her zaman için önümüzdeki dönemin geleceğin yatırımı olduğunu düşünüyorum. Ama şu anda geldiğimiz ortamda Amerika Birleşik Devletleri tüm dünyaya bir savaş açmış durumda.
Çin'e, Rusya'ya savaş açmış durumda. Ukrayna-Rusya gerginliğinin de devam etmesinden Amerika nemalanır. Ne yapmaya çalışır? Amerika'nın en büyük ihracatı dolardır. Doların arkasında Amerikan ekonomisinden ziyade Amerikan ordusu vardır. Siz eğer doları kullanılmasına karşı bir hareket içerisinde bulunursanız, ki Rusya Merkez Bankası da bunu yapıyor, pek çok Merkez Bankası artık altınla iş yapacağım diyor. Bu önümüzdeki dönemde altın fiyatlarının yukarı gitmesine bir neden olabilir. Savaşların olduğu dönemde, belirsizliğin olduğu dönemde altın yukarı gidebilir. Ama Amerika'da enflasyonun düşmeye başladığında eğer bu olumsuzluklar, yani uluslararası gerginlikler bitmişse altın düşer. Bitmemişse, ki ben biteceğini düşünmüyorum, daha da uzun süreceğini düşünüyorum. Altın Türkiye yatırımcısı için, Türk yatırımcısı için hem dolar hem ons açısından bakıldığında ciddi enflasyona karşı bir koruma aracıdır.
Pekala, şimdi bir taraftan yine hani maalesef enflasyonu konuşup duruyoruz ama nasıl biz bu sarmaldan çıkacağız? Çok kısaca, yani var mı bunun reçetesi nedir?
Enflasyonla mücadele ederek çıkacağız. Enflasyonla mücadele etmiyoruz. Bakın mesela makul bir enflasyona düşeceğiz kelimesi, cümlesi ne anlama geliyor? Makul ben bilmiyorum. Mesela 2021 yılında, 2020 yılının Mart ayında enflasyonu biliyor musunuz?
Çift ama yıllık çift hanedeydi.
0,47. 0,47. Hayır, aylık 0,47.
Biz pandemiye öyle girdik. Evet.
Şu anda kaç? TÜİK'in rakamları %5. Ki bu rakamlarla ilgili de soru işaretleri maalesef oluyor.
Hı hı.
Keşke olmasın. Demek ki evet, enflasyon çok hızlı yükseliyor.
Hissedilen enflasyon çok daha fazla.
Demek ki biz enflasyonla mücadele etmiyoruz. Enflasyonla mücadele etmek için iki tane şeye ihtiyaç var. Bunlardan bir tanesi, enflasyon bir parasal olgudur. Bir şeyin miktarını arttırırsanız değeri düşer. Neyin miktarını arttırıyoruz? Piyasadaki Türk lirasının miktarını arttırıyoruz. Ne olur bir şeyin her tarafta Türk lirası görürseniz, hani yerlerde falan düşünün, her yerde herkese para dağıttılar. Ya, değeri kalmaz.
Değeri kalmıyor.
Bu bir. İkincisi, bir şekilde harcamalarınızı azaltmanız gerekir. Çünkü harcama yapabilmeniz için borçlanmanız gerek. Borcunuz artarsa ne olur? Yine paranızın değeri düşer. Dolayısıyla enflasyonla mücadele için bir, mali, yani ayağımızı yorganımıza göre uzatacağız.
Evet.
İki, para basmayı bırakacağız.
Çok teşekkür ediyoruz. Doktor Aytunç Kocabalkan, daha iyi günlerde birlikte olmak dileğiyle diyelim.
İnşallah efendim. İnşallah efendim.
Böylelikle biz bugünlük ekonomi arasını noktalıyoruz. Yarın sabah yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.